Oğuzhan bıraktı. Gökhan uzaktan vurdu kaleci Erhan. Recep şimdi kullandı ceza sahası içine, boş noktaya vuruş kaleci Selmani, ikinci hamle top ağlarda. bir sıfır öne geçiyor Altınordu. Enis Destan gollerine devam ediyor. sekizinci dakika. Burak şimdi öndüre yaptı ortayı, kafa dışarı gitti. Karar faul. Şimdi geldi işaret. Burak geliyor topa doğru. Burak İnce vurdu top ağlarda. iki sıfır yaptı Altınordu. Selmani'den çok büyük hata. on sekizinci dakikada ikinci golü buluyor Altınordu. İşaret geldi. Mustafa geliyor. Mustafa vurdu üstten dışarıya. Bıraktı şut şansı, Metehan baktı kaleye. Metehan vurdu Selmani. Korner. Sağ kanada pas. Muhsin orta şansı. Muhsin yaptı ortaya, etkili noktaya. Kafa vuruşu dışarı gitti. Çok yaklaştı gole Boluspor. Diouf'la paslaşma düşüncesi, Diouf'a faul. İşaret verildi. Mustafa geliyor. Mustafa vurdu, mükemmel gol. Mustafa Çeçenoğlu. Farkı bire indiriyor Boluspor. kırk beş artı bir.
Beypiliç Boluspor golü altı numara Mustafa
Boluspor formasıyla ilk golünü attı. Maçtaki ikinci serbest vuruş golü. Mustafa yerden çevirdi. Gıyasi plasesi dışarı gitti Gıyasi. Sol kanada çevirdi atan yönünü. Gökhan Sazdağ yaklaşıyor topla. Çekti sağına. Gökhan vurdu kaleci. Erhan. Korner. Mustafa orta şansı. Mustafa yaptı ortasını. Gökhan çevirdi. Arkaya açılan top, şut şansı. Fethi vurdu dışarıya. Gole çok yaklaştı Beypiliç Boluspor. Haydareviç kazandı bu kez. Orta alanda müthiş mücadele, Haydareviç'in faulü. Kartla geliyor hakem oraya. Haris Haydareviç. Kırmızı kart. Kırmızı kart çıktı Haydareviç'e.
Beypiliç Boluspor takımında kırmızı kart gören oyuncu yetmiş numara.
Boluspor kariyerindeki Hüsamettin geliyor. Hüsamettin vurdu Selmani. Köşeden kornere attı. Ve maç bitiyor sevgili futbol severler. Maçın sonucu Altınordu iki, Boluspor bir.